Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya sizinle karşınızdayım. Sessiz konuşmamın sebebi şu anda pek müsait bir yerde değilim. Size bir sürprizim olacak bazıları için. Şimdi ben telefonuma Minecraft P yükledim. Ben bir konferans oluşturduk arkadaşlarımla. Bu konferansta Üç Kafalar kanalından ben ve Mehmet, Kadir Kaygısız kanalını bilenleriniz vardır belki. O kanaldan da Kadir olacak belki. Bir de benim sınıf arkadaşımdan iki kişi olacak. Bunlarla bir konferans dediğim yani bir konuşma olacak. Onlarla Minecraft P'de şey oynayacağız. Bir Hunger Games'e girip birlikte Hunger Games'e gireceğiz. Hunger Games'te de işte hepimiz birlikte fight. Team olacağız ilk başta. Sonra fight'a başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu bu kadardı. Bu savaşın gelmesini isteyenler yani bir 3 like atsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Daha bitmedi. Kadir Kaygısız kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.